Dalımızı eğenin ağacını sökeceğiz.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim.
Biz kan hakkına razı gelmeyeceğiz.
Biz birbirimize ya ihanet ederiz ya da öldürürüz.
Yunan gelinin hayırlı olsun Zarif abla.
O Oruç denen hergeleyi gebertirim.
Oruç fırtınaya güven olmaz.
Senin dalını eğenin ağacını sökeceksin.
Yeni bölüm öncesi Taşacak Bu Deniz'de tansiyon tavan yapmış durumda. Oruç'un Sevcan'a evlilik sözü verip ardından soluğu Atina'da alması her şeyi alt üst etti. Herkes Sevcan artık bu ilişkiyi bitirir diye düşünse de Sevcan öyle kolay kopacak biri değil. Oruç'un Eleni için yaptığı bu hamle Sevcan'ın gözünde affedilemez bir hata bile olsa Sevcan bu ilişkiden vazgeçmeyecek. Çünkü senaristler Oruç'un önüne kalıcı bir engel koymak istiyor. Ve o engel Sevcan'ın ta kendisi. Oruç ile Sevcan'ın evlenmesi sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda Eleni ile Oruç'un arasındaki mesafenin büyümesi demek. Bu evlilik gerçekleşirse Oruç'un Sevcan'dan ayrılması çok zorlaşacak ve Eleni ile arasındaki yol daha da uzayacak. Yani bu ilişkinin en zor bölümü yeni başlıyor.